Herkese merhaba. Bir teknik yardım videoma daha hoş geldiniz. Bu videomda Bandicam'in 10 dakikadan uzun nasıl video yapıldığını göstereceğim. Ücretsiz olarak. Bandicam ücretsiz olarak demo bir şekilde indirdiniz. Ondan sonra 10 dakikadan fazlayı geçemiyorsunuz. Bu büyük bir sıkıntı olabilir. Bunun için bir tane bir şey göstereceğim. Teknik yardım. Bandicam'imizi açalım. Açtık. Genele giriyoruz. Genel. Video neyi var biliyorsunuz. Genel. En altta bulunan kaydı otomatik tamamla şey var. Onun yanındaki ayar var. Ona bastığımızda önümüze böyle bir ekran geliyor. Kayıt süresine basıyoruz ve buraya ben önceden yapmıştım. 10 10 10 yapıyorsunuz. Siz hiç yapmadığınızdan böyle bir şey gelecektir. Bunu silin. Ve buraya hep 10 yaz. Yoksa 24 yazsanız olmuyor. Hata gibi bir şey veriyor. 10 saatlik video çekilmez zaten. Bunu siz de biliyorsunuz. Sonra tamamı bastık. Böyle bir şey geliyor. Kaydedilecek dosyanın büyüklüğü sizde megabyte oluyor. Yine ben bunu ayarlamıştım. Gigabyte yapın ve tamama basın. İşimiz bittiğinde tamama basın ve artık 10 dakikadan uzun bir video çekebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz like tuşuna basınız. Kanalıma da abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.